Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Berk var.
Merhaba arkadaşlar, ben Berk.
Skyward. <laughs> Ee, evet ben ortaya koşacağım, sen direkt arkaya git.
Biraz
Oo, kafalık ve ayakkabım oldu.
Uf, kanka fenasın. Kazı boyun bizde.
Hadi hadi hadi. Cici cici cici. <laughs> Oğlum sen ulan sen nereye gidiyorsun ya?
Ben koşuyorum böyle ama nereye?
Abi yazık ya.
Yanlış mı?
<laughs> Bir insan. Abi aldı. Gel gel gel. Oğlum sana yetiştim. Bir de ortadan chest aldım. Ulan <laughs> Berk ya.
Oğlum lan nereye gideceğimi bilmiyorum.
Gel gel beni takip et.
Nereye? Yasin, hayatın amacını bilmiyorsan niye yaşıyorsun? Allah bir buydu ama.
Tamam. <laughs> Abi herif geliyor. Yukarı çık yukarı. Gel gel gel. Şurada bir chest vardı da.
Aa, hatırladım lan burayı. Buradan düşüp ölmüştüm bir keresinde.
Yalnız herif geliyor mu? Yalnız aynı yere çıkmamız mantıklı mı bilmiyorum. Sen ara katlarda görürsen al. <laughs>
Var ya bu harekatlarda bir iki tane de bir... Bak sen en iyi chest.
Tamam, ben direkt ben direkt en üste çıkıyorum. Ben direkt en üste çıkıyorum.
En iyi, sen direkt en iyi chest'e git.
Abi merdiven çıkmak ne kadar yorucu. Acıktım hemen. <laughs> Çek çek çek. Lan biri yok değil mi orada? Okey. Buradan ben yan t- şeye atlayacağım büyük ihtimalle.
Hangi katta chest vardı ya?
Burası neresi lan? Ha şurada. Tamam. Ya sondan oha. Şu an bildiğin kanka çok efsane şu an O P, efsane O P.
Heh, buldum lan chest'i, yaşasın. Kanka çabuk in aşağı beni.
Sana yarım sana yarım set çıktı diyebilirim.
Tamam in aşağı beni takip etsen.
Ee, bu bir, bu iki, bu üç.
Kanka bu haritada ben seksen oyun kazandım.
Tamam, ben sana şöyle seti ayarladım.
Niye bana set ayarlıyorsun lan?
Geldim.
Oha, şuradaki chestleri alabilsek çok güzel olurdu. Nasıl alınır ki onlar? Aa, buldum andı.
Neredesin? Kaybettim seni.
Kanka aynı binanın bir yan tarafındayım. Oha parkur.
Nasıl yan tarafı ya? Ha, o parkuru yapma lan, düşersin.
O ucunda üç tane chest var. Neyse dur gel.
Ya ama onun işte iki tanesi iyi. Bir tanesi kötü. Ya aslında iyi yani mantıken ama ölürsen gider gider.
Neredesin sen?
Hemen iniyorum.
İn hadi gel, bekliyorum.
Şu sen misin acaba bakayım. İsim göremiyorum. Aynen sensin.
Benim benim.
Gel. Gel gel, sana yarım setim var. Al.
Kanka. Oh yerim lan seni.
O şurada chest var. Gel gel gel.
Gel şuradan gidelim abi.
Okey.
Burası O P biraz.
Şurada şuradaki şeyi alsaydık. Arkada bir tane vardı ya. Burası mıydı?
Şurada bir yer var. Gel abi, bu bina O P ya. Cidden O P.
Nerede herif var ya?
Bak.
Parkur mu? Uuu, proyumdur. Bilirsin. Yasin Power. <laughs> Şurada şey var lan, chest var.
Tamam.
Karpuz çıktı ya. Ağzına sıçayım. Hani bu kadar olmaz ya. <laughs>
Ya bu ne ya? Bu ne bohem hayat tarzı ya.
Lan E'ye bastım. Abi atlayınca E'ye bastım ya. Şaka gibi.
Alo.
Ha. Alo. <laughs> Alo.
Yaz.
Alo. Koptu mu lan cidden? Aha herif var.
Alo.
Abi ciddi ciddi koptu galiba.
Aa nasıl dalga geçtim nasıl? Allah oğlum arkamızda iki tane herif var.
<laughs>
Ben juk attım bunlara. Çabuk lan yardım et.
Kaç sen kaç. Ya neredesin? Kaybettim seni.
Diğer bir eski binaya girdim.
Dur. Ha bir önceki mi?
Aha. Tamam gel.
Şu ikisi kavga ediyor.
Tamam ben girip arkalarından alacağım onları. Gir gir.
Ben de alacağım. Ben girdim. Aha ok tutturdu Şerro. Yalnız bende zırh pek yok. Uf öldü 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 öldü. Bir vuruşta piç çaldı.
Oo. elli bir puan geldi.
<laughs> Al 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 al. Oha ya şerefsizsin ya. Al.
Gel gel gel.
Al sana set çık.
Diamond düştü lan heriften.
Çöp attım sana biraz. Yok lan iyi zırh attım al. Ee, al şu kafalık var. Göğüslük var. Şu çöpleri sağ tarafa atacağım. Al onları sen. Şunu şöyle yapayım. Şu şöyle olsun. Şurada bak yalnız şunları kullanabilirsin bak şunları. Al onları. Ben çöpleri.
Kanka orada ok var. Niye vermiyorsun? Lan arkanda herif.
Hmm, taş kılıç. Taş kılıç lan. Şerr Allah. Al. Taş kılıç.
Evet.
Şurada zırh. Şu zırh. Demir zırh. Chain zırh daha iyiydi değil mi? Al sen- demirin var mı sen? Ha şey tamam okey.
Hayır lan demir daha iyi.
Yok yok demir değil şey. E, gold'dan daha iyi yani. Neyse gel gel.
Ha, aynılar diye biliyorum ama.
Bu arada neredesin lan, kaybettim. Ha gördüm okey. Bu arada arkadaşlar şey e, nedense bilmiyorum.
Gel.
E, herhalde sıkıldınız biraz <laughs> Hunger Games'ten ama yani genelde Hunger Games artık daha az izleniyor. Nedenini yani herhalde sıkıldınız.
Neden?
<laughs> Neden? Önce bunu açıklamaya yazın.
Hani soruyorsa yani neden dersimiz oyunu izlemiyorsun?
<laughs> Yorum yorum açıklamaya diyorum. Yorumlara yazın. <laughs> Gel gel.
Of fena itemler çıktı ha chest'ten. Taht, tahta şey çıktı.
Gel üstte duralım biraz gel. Benle gel. Buranın ağası biziz lan. <laughs> Lan.
Sik.
<laughs> Gel.
Of şimdi. Oğlum şu chest'i görmedim mi?
Gaza geldim lan. Görmedim lan. Oha.
Oha.
Ben buradan düşsem ölürüm herhalde. <laughs> Adam yok lan.
Burada, oğlum şurada üç tane adam gel in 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 gel.
Oha Allahu Ekber. İyi ki bir adam yok dedim. Oğlum ne yapacağız lan? Bunlar kapışıyor mu?
Evet.
Galiba hepsi bizi kovalıyor lan. Üste kaldı, üste kaldı.
Ciddi misin?
Galiba öyle. Aha patladı biri.
Hayır oğlum kapışıyor.
Neredesin oğlum?
Oğlum alttayım lan görmüyor musun?
Biri patladı lan. Herif seti giydi. Gel gel tepede kal. Üstte olan hep şanslı. Ok atma oğlum, göreceklerimizi. Lan. Oğlum bir tane tuttur lan. Oha yalnız Berk tam okları bana ver.
Oğlum tutturdum bir tane.
Gel gel. Lan oğlum yapma dur, kapışıyorlar. Bak takım değil belliler. Yapma yapma dur.
Kanka ben bunu yaklaşık on beş dakika
Dur kapışsınlar, biz o ikisini alacağız. Adı ne lan onun? Furiel. Oğlum lan. Oğlum.
Bak bir şey değil mi? Bunlar takım mı? Anlamadım. Aha şey, şerefsiz.
Oha. Değdi lan bana o.
Herif team dedi. Kanka kaç. Team dedi. Team derse sıçtık. Bak okey derse sıçtık. Ağzına sıçayım. Sıçtık geri geri.
Kanka gel. Kanka gel kaçak.
Bilmiyorum. Dur.
Kontrast.
<laughs>
Çabuk gel abi, takip ediyor musun beni?
Is dire. <laughs> Üste kal oğlum. Üste kalan kazanır.
Gel.
<laughs> Altta kalan nesin?
Kanka
Neredesin? Kaybettim. Hı.
şuradayım abi gel.
<laughs> Herife yalancı dedim.
Yasin, bu olay kırmızı başlıklı kız gibi bitecek. Seni ormana götürüp
<laughs>
orman keyfi. Bak şurada kesin chest var.
Kurabiye. Elimde de kurabiye var.
Bak kesin chest var dedim, chest çıktı. Ben bu oyunu biliyorum abi.
Gel gel. Gel gel. <laughs>
Biz bu binayı toplamadık değil mi tam?
Bilmiyorum. <laughs> Ama şurada bir tane O P chest vardı.
Neredesin lan?
Gel onu alalım.
Aa aynen, şeyin tepesindekini diyorsun değil mi?
Aha herif var.
Herif var.
Oha arkada da bir herif var. Oğlum ben- bence ne yapalım biliyor musun? Bence, bence
Gir abi gir ya.
herifi göremedim ki tam. Onlar takımsa biz sıçabiliriz yani ona göre.
Tamam gel, sıkıntı olmaz.
Abi takımlar kesin takımlar. Sıçtık bence. Aha geri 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 gel gel.
Dur oğlum, sohbet edelim biraz.
Team. Dörtlü team. <laughs>
<laughs> Dörtlü team gel yukarı çıkalım.
Nereye? Ok yok bende. Uf sıçtık. Şurada yukarı çıkıp ok falan. Abi bir dakika şey. Aa ulan biz ortaya gittik. Yalnız şu- şuradan biliyorsun değil mi? Şuradan atlan. Aa atlanmıyormuş. Ha, üst kattan atlanıyor şuraya ama dönüş zor.
Aynen. Deneyelim mi gel.
Yok yok denemeyelim abi. Dur kazanma ihtimalimiz var. İki tane ikili team var ama. <laughs> Gel gel üste çıkalım.
Aha.
Gel gel. Yan yana duralım. Ölmeyiz.
Lan kırıntılarını dökme.
<laughs> Çarpılırız. <laughs> Tamam şöyle şeyler yapma. Evet. Niye kimse ölmüyor? Çünkü üç tane ikili team var. <laughs> Zaten altı kişi lan.
Video bir kişi de.
Oğlum death, deathmatch'e kalma ihtimalimiz yok lan. Diğer ikili team böyle savaşırsa bir kişi falan kalırsa anca yani. Hani bir kişi kalırsa biz iki kişiyiz. Almışlar lanet olsun. Lanet olsun bu hayat. Aa şey biliyor musun sen şurada bir tane chest var. Ama böyle bildiğin hani atlarsan geberirsin o tarz bir chest.
Şurada da kesin chest var ha.
Ve ikili yani bu alttaki çok iyi bir chest.
Nerede ki?
Ama bak tam altımda benim. Şurada. Böyle bir şey sarkıyor şu şeyden. Ama böyle tam böyle yir- yirmi iki blok mu ne? Hani yarım kalbin kalıyor. Atlama yani. Bir de oradan atlayınca ölüyorsun. Şu şu yandan atlaman gere- gerekiyor galiba. Emin değilim. Yani atlama yani abi. Ölürsün ölürsün şimdi. <laughs> Başıma dert almayayım.
Aha öldü.
<laughs> Oha oha. Dur lan bir dakika, altı kişi kaldı. üç tane ikili takım olmasın bu?
Evet öyle zaten.
<laughs> Bakayım şu ikisi team'di galiba. Hmm. Oha, heriflerin ismi bile aynı lan. Ghost Square otuz dört otuz sekiz. Ulan biri, biri İstanbul, diğeri de başka bir ilden herhalde.
İzmir'de.
<laughs> İzmir değil mi?
Ne bileyim salladım oğlum.
Ben de <laughs> ben de İzmir değil mi dedim ama <laughs> bilmiyorum.
İzmir İzmir. Aa yok lan İzmir'i otuz beş değil miydi?
Ne bileyim oğlum, bilmiyorum.
Kanka o herifler orayı sence temizlemedi mi? Mantıklı düşün.
Temizledi, ben sadece
Gel şu şeye çıkalım.
kalbim sesini <laughs> dinliyorum.
Tövbe estağfurullah. Aha benim kalbim çok kötü şeyler söylüyor. Ben dinlemeyeyim onu.
Öleceğiz ya.
<gasps> Korktum lan korktum korktum.
Neyse bu oha. Hı, hı.
Allah belanı versin.
<laughs> Gel gel. Şunların bir tanesinde iyi bir chest vardı ama hangisi onu bilmiyorum tabii. Tabii ki bilmiyorum. O yüzden gel. <laughs> Abi üç tane ikili takım ya. Lanet ya. <laughs>
Sen nasıl oradan düştün ya?
Oha.
Allah.
Lan herif var. Ağzına sıçayım. Geri geri geri.
Ha, bence gidelim herif tek.
Lan hayır, arkasında da biri var. Ghost Square'lar bunlar. Square'ler. Burada chest var, dur. Taş kılıç var. Gel gel, adamları alalım. Bunları alırsak ortadakiler ölür.
Kanka diğer ikili team de şurada.
Gel gel. Bunları bunları alalım önce. Bunlar daha uzak.
Neredesin oğlum sen?
Kaybettim seni. Arkandayım.
Heh,
Gel bunları alalım. Yalnız ben kaybettim adamları.
ben de kaybettim.
Abi bir anda çıkarlarsa önüme yemin çığlık atacağım. Yani bence onlar birbirinden kaçıyordu ha, o iki takım. Hmm, çok taktiksel düşünmeliyiz. Sakin ol. <laughs> Tamam tamam, yapma yapma.
Şimdi öldürürüm seni.
<laughs> Bir buçuk dakika kaldı chest'in yenilenmesine ve ben şu an...
Yerim seni.
Aha şuradalar. Üste çıkmışlar. Bizim taktik. Üste olan kazanır.
Gel bize daha üste çıkalım.
<laughs>
Çık şuraya.
Gel gel gel. Gidip alalım onları.
Gel.
Abi zaten ortadakiler çok kasmıştı sanki. O yüzden bence şu an mantıklı olanı yapıp kaçalım. <laughs> Abi demir kılıcımız yok ya. Aha. Yakacağım. Senin ağzına sıçacağım. Şerefsiz.
Abi bir tanesini çeksin aşağı.
Şerefsiz çocuk. Dur dur dur, yemek yiyeceğim dur. Bekle abi, aynı anda çıkamayız ki. Uy lan biri vuruyor. Yanda vuruyor. Dur kanka, yanda yanda bu katta. Giriyorum. Girdim. Altın elma yedim, o yüzden alabiliriz. Gel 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 bu katta.
Bayağı gömdüm herife. Öldü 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 öldü.
Ah.
Öldü öldü öldü. Gel.
Kanka ben yukarıdan atladım. İki buçuk kalbim var.
Nerede? Adam nerede? Sen misin o?
Evet en altta.
Gel gel. Adam nerede? Diğer adam?
Bilmiyorum. Aha şurada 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 dışarı.
Geldim geldim geldim. Geldim geldim geldim. Of çok iyi aldık lan herife. Yalnız fena lag girdi sanki ama. Ağzına sıçayım, yandım.
Tamam kanka o herifi bana bırak. Namus meselesi. Tek.
Aha ok yapıştırdı. Lan herif giriyor. Yardım yardım yardım. Helal. O chestler yenilendi. Aldın mı? İtem, item lazım.
Bekle dur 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 dur.
Diamond lazım, diamond ver.
Al.
<laughs> Abi ikili... Oha şaka yapmıştım ama ciddi. <laughs>
Ha, başka ne lazım?
Yalnız e, bana göğüslük falan lazım. Ne bileyim demir ne varsa lazım.
Herifi oltayla aldım ben. Gel hemen abi chestler yenilendi. Hemen iki dakika chest bakalım.
Aynen öyle. Hadi sen git yap. <laughs> Şuraya itemleri atayım.
Nerede ki abi hiç chest yok ki burada.
Hiç, aynen hiç chest yok ya. Şu demirleri de bir bokuma yaramıyor kaç yıldır.
Üst katta, üst katta var abi bir tek şey chestler. En üstte.
Tamam sen oraya git. Ben yana mı gideyim ne yapayım ne bileyim ya. Kaldık böyle aptal.
Oraya yetişebilir miyim oğlum?
Adamlar ortada diamond falan filan. Biz burada.
Aa dur lan başlamıyor ki şey.
Şurada chest mi var? Bu ne lan?
Kanka beni kaybetme tamam mı?
Tamam bir dakika dur. Zaten aynı yerde duruyoruz. Ama adamlar ortada yapıştı ya. Orada kaldı. Hay sıçayım.
Aa, o herifler şu an full ikisi de diamond.
Aynen işte. İkisi de diamond kılıçlı. Full altın elma böyle birbirlerine atıyorlar artık. Falan filan böyle.
Havaya falan atıyorlar böyle.
<laughs> Havaya böyle kusuyorlar artık.
Mezdeki, mezdeki, mezdeki yapıyormuşlar.
<laughs>
Aha. Demir chestplate çıktı.
Ama bana lazım.
Bana da lazım zaten.
<laughs> O zaman bana ver. <laughs> Yalnız eee, crafting table lazım. Demir yani en azından demir kılıcımız olsun abi yani. Yoksa sıçtık yani.
Bende var kanka demir.
Bende demir vardı, kılıç yok işte.
Ohoho.
<laughs> Abi yemin ediyorum yeter ya. Set dizdim resmen şeyden ha. Ee, kafalık ve şeyden, ayakkabıdan.
E, Kanka başka neyden dizebilirsin ki set?
Hayır işte şey çıkmıyor.
Hayır yani.
<laughs> Oha bot koymuşlar şuraya da.
Anlam veremiyorum.
Umarım ölmem. Ölmedim. Yaşıyorum. Hayattayım. <laughs>
Sen neredesin? Ha, ulan sen.
O kim? Lan oğlum bir oğlum bir şey var lan. Ezik kaldım. Ayıp lan.
Gel gel.
Hadi gidelim adamlar. Belki alırız.
Gel. Oğlum hayır gel.
O şey crafting table var mı orada acaba?
Şu evi arayalım. Bilmiyorum vardır belki.
Şurada bir chest var, onu alacağım. Umarım ok çıkar.
Abi adamlar diamond kılıçtan böyle coşuyor, o zıplıyor falan, hopluyor falan. Biz burada taş kılıç lan.
Demir var mı demir?
Diamond var bir tane. Sen attın ya oğlum işte. <laughs>
Ben diamond attım kanka sana.
Burada ne var abi? Ben burayı çözemedim tam yani. Psikolojik olarak da hazır değilim gibi.
Abi çıkacağız işte parkurlara.
Psik- Okey tamam, ben şuraya çıktım. O tepeye çıkıyorum lan. Çıktım lan tepeye. En üst katta değilim. Buradan en üst kata nasıl çıkabilirsin lan? Ha, şuradan çıkış var. O çıktım lan. Ba- Oha lan, parkur prosu Yasin. Oha. Bildiğin.
Vardı abi onun tepesi.
Abi stick çıktı ağzına burnuna yumulayım ya. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Hmm. Burası değişik bir ortam. Elma çıktı ya. Allah'ım ya.
Kanka niye bize hiç item çıkmıyor ya?
Şurada enchantment table var ya. Şaka gibi. Sanki level'ım var ha. Oyun, oyun benimle dalga geçiyor.
Var kanka sen.
<laughs> Abi adamlar şu an diamond...
Bak ben şu kulenin tepesine çıkıyorum. Artık buradan da bir şey çıkmazsa bir girelim heriflere.
Oh. Dur ölüyordum. Ben şu an aşırı bir parkur yapıyorum. Ama aşırı... Ağzına sıçayım, öldüm.
Ciddi misin?
Evet.
<laughs> Aa.
Abi şuradan atladım. Ha, beyinsizim ben. Ben beyinsizim. Abi ciddi <laughs> olamazsın. Olamaz ya.
Abi şaka mı yapıyorsun? Ciddi misin?
<laughs> Bu ne lan?
Abi burada chest yok muydu?
Abi niye böyle blokların içinden geçebiliyorum? Çok dandik yapmışlar. Ya ben tıklayıp mesela seni spectate edemiyorum. Çok saçma olmuş. Invisible, invisible oldum şu an. Slash spec. Spec ha.
Aha ben de burada sıkıştım kaldım lan.
Dur dur. <laughs> bir v bir diyor. Abi al işte ya. Oğlum ne yapıyorsun sen? Gerizekalı düş. <laughs> Düşüyordun lan.
Kanka buradaki chest'i niye alamıyorum? Aha. Aldım lan.
<laughs> Oyun başlıyor lan. Başladı. Yalnız şu spectate olayını bayağı değişik bir şey yapmış. Ay, yalnız heriflerin ikisi sana girecek biliyorsun değil mi? Şu an kazanma şansın sıfır. Ha, fucking.
Hı, hı, ben kaçıyorum.
Kanka sıçtın. <laughs> Diamond kaç.
Herifler harbiden dediğimiz gibi çıktı.
Arkanda. Kanka ne yap? Kaç kaç, tüm oyun kaç. Ha tam dönüş yap, tam dönüş yap. Vuracak ha. Ha öyle.
Oh my god.
<laughs> Hadi hadi.
The Jukes.
Tam tam dönüş yap, tam dönüş yap şimdi. <laughs> Aa. Ha, oradan dön. Dikkat. Zıpla. Aa yapma be. <laughs> Evet, adamların birebir maçını izlemek.
Oha lan seni görüyorum. Oha Yasin seni görüyorum.
<laughs> Nerede?
Yasin seni görüyorum.
Oha.
<laughs> Kafanı
<laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Yalnız niye <laughs> kafa uçuyor? Baksana bak.
I'm a,
Bak kafa uçuyor ya.
I'm a fucking floating cat man. Kanka kafası şimdi geldi.
<laughs> Ee, evet arkadaşlar. Abi şey sadece uçma var. Neyse. <laughs> Ee, böyle ga- garip akşam akşam oynadık. Garip oldu. <laughs> O bence şey alır.
Aa kanka free cam de var. İçinden geçebiliyor.
Flor, Florinel alır bence.
Bina.
Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.